Sarp Özdoğan, Veri Analiz Uzmanı 2024/25 Kış Tahmini. Bu kış için oldukça heyecanlıyım çünkü elimdeki verilere göre kar yağışsız geçen bir kışın ardından ümit verici sinyaller alıyorum. Mevsimsel basınç anomalisi haritalarını incelediğimde Şubat 2025'te Avrupa genelinde alçak basınç sistemlerinin hakim olduğunu görüyorum. Bu tür sistemler genellikle Karadeniz gibi bölgelerde kar yağışlarını destekleyen atmosferik şartlar yaratır. Yani kışın ilerleyen aylarında özellikle Doğu Marmara Karadeniz bölgesinde kar yağışı beklentisi oldukça yüksek. Grafiği ise hava sirkülasyonlarını anlamamızı sağlıyor. Şu anda batılı fazla ilerliyor. Bu da kutup vorteksinin güçlü kalma eğiliminde olduğunu gösteriyor. Ama bu, soğuk hava kütlelerinin her zaman kutuplarda kalacağı anlamına gelmez. Ara sıra kuzeyden gelen soğuk hava dalgaları Türkiye'ye kadar inebilir ve bu da kar yağışlarını daha olası kılar. Özellikle Ocak ve Şubat aylarında bu tür dalgalarla karşılaşmamız çok muhtemel. Bir diğer önemli veri de Arktik osilasyonu AO. AO değerlerinin nötr ya da hafif negatif olması soğuk havanın kuzeyden aşağıya inmesine izin verebilir. Bu da tam anlamıyla o yüzdelen kar yağışlarını beraberinde getirebilir. Karadeniz kıyıları için bu durum oldukça sevindirici. Kar yağışı sadece hava sıcaklıklarını düşürmekle kalmaz. Aynı zamanda bölgedeki su kaynaklarını da destekler. Özetle bu kış Türkiye'de aşırı sert bir kış beklenmiyor. Ama zaman zaman soğuk hava dalgalarıyla etkileyici kar yağışları yaşanabilir. Özellikle Karadeniz, Doğu Marmara ve Doğu Anadolu'da kar sevenleri sevindirecek gelişmeler olabilir.